Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir süpermarket videosuna, yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yine bir piyasaya açılıyoruz. Güzel bir kazançlar elde edeceğiz. Bu neydi kanka? Meyve suyu. Tezgahımıza hemen açalım marketimizi. Alışverişe başlayalım kanka. Açtım şu an. İlk müşterimizi kaptık. İkinci müşterimiz de geldi. Zaten kasiyer kiralamıştım. Olmadı bir tane daha kasiyer kiralarım. Bunun süresi bittikten sonra. Bu ne kanka? Çöp torbasına atın. Ben sadece kontrol ediyorum. Kasiyer zaten çalışıyor. Buradan benim... Şurada basket sahası vardı ya. Şuradan basket oynayalım. Şuradan şöyle atabilir miyim? Hop bir. Hop iki. Üç, üçüncü olursa üçü de atarsam videoya beğeni atıyorsunuz. Evet. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İnstagram adresimi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımı. Oradan da takip edebilirsiniz. Oo, beşte beş. Aa, kasiyer bitti. Oğlum kasiyerin süresi dolmuş lan. iki nokta doksan dokuz. Görüşürüz ablacığım, tekrar bekleriz. iki sıfır bir. Görüşürüz abla. Şurada bir şey düşürmüşler yine. Bu ne? Kaygan zemin. Biz kasayla ilgilenelim. Bay bay. Hatta dur, kasiyer yok mu ya? Şuradan kasiyeri kiralayalım. Biz niye uğraşıyoruz? Kirala kanka. Kiralamak sıfır.
Kirala kanki. Geç çalış. Koş. Sen orada çalış dur. Ben de şurayı temizleyeyim hemen. Oğlum bu ne lan? Hepsini döküyorlar. Yavşaklar mısınız oğlum ya? Bak şuna bak ya. Ben bunlara para veriyorum ya. Beleşe gelmiyor ha bu malzemeler. Güzel çalışıyor mu lan? Çalış güzelce. Ben de şurayı temizleye durayım. Şimdi kanka. Burayı nasıl temizleyeceğiz? Aa, güzel. Malzemelerimize bakalım. Meyve suyumuz var. Sütümüz var. Burada elma suyumuz var. Kola, Sprite, Spark. Yumurtamız var. Burada et var. Burada sushi var. Pizzalar falan duruyor. Tamam. Burada kek. Meyvelerimiz tamam. Burada sütlerimiz yine. Cips, çikolatalar falan. Güzel. Bak kanka bunlara para veriyorum ben ya bak. Bunları düşürüyorlar. Ondan sonra temizlesim, temizlemesi bana kalıyor ya. Oğlum düzgün alışveriş yapın lan. Uf. Arkadaşlar büyük ihtimalle bu süpermarket videosunun son bölümü olur. Final bölümü. O yüzden ya isterseniz videoyu yani like'a bağlı ya da yorumlara yazın. İsterseniz o zaman bir daha çekebilirim. Ama ben şu anlık son diye çekiyorum. Görüşürüz amcam. Güzel çalış bak, sana para veriyorum ha. Sen ne istiyorsun ya? Ondan yok maalesef bende. Meyvemizi dizelim. Bunu çöpe atalım hemen. Sen de gel. Oğlum şunları bir düşürmeyin artık ya.
Bak şuna bak ya. Oğlum ne kadar pis, pis insanlarsınız ya siz. Şunları hemen çöp atalım. Oraya da şeyi dökmüşler bak. Yine böyle bir şey dökmüşler. Ne dökmüşler lan buraya? Ya pijler ya. Temizle kanka, burayı da temizle. Oğlum temizlerken ya niye, niye önüme geçiyorsun ya? Bak yavşak mısın lan sen? Çık lan, çık. Çık lan buradan. Adama bak ya. Sildiğim yerin üstünden geçiyor, döküyor ya. Hay ananızı. Burası da güzel. Şimdi saat dokuz oldu kanka. Market kapandı. Son müşterileri alıyorsun ve senin maaşını verip defolup gidiyorsun kanka buradan. Sen neyi bekliyorsun? O malzemeden bizde yok ya maalesef. Geç alışverişini yap git ya. Uğraştırma bizi ya. Oğlum buraya da mı döktünüz ya? Huh. Kanka yok maalesef bizde yok. Yok yok. Sen neyi bekliyorsun ya? Çık git ya şuradan. Kalacaksın mı sen böyle? Bunu bekliyoruz valla. Git alışverişini yap gel ya. Yürü git lan. Yürü. İstemiyorum seni bir daha burada ya. Nasıl bir müşterisin sen ya? Yok kardeşim bizde o malzemeden yok. Hemen günümüzü bitirelim. Bugünün kazancı yedi yüz otuz yedi T L. yüz yirmi T L şey yapmış. Zarara girmişiz ya. altı yüz on yedi lira kârdayız. Yani biraz daha geliştirmemiz lazım.
Sen de artık ne yaparsan yap. Marketi de al, sen çalış. İstemiyorum artık. İşi bırakıyorum, istifa ediyorum ya. Dermişim. Neyse arkadaşlar. Şurada iki üç tane daha bir basket falan yapalım. Bundan sonra videoyu bitirelim. Hop. Attık buradan. Oğlum tam girdi lan. Mükemmel, yemin ediyorum. yedi. on yapar mıyız burayı? Bak şurada hop. Hadi lan. Hadi be. Son bir. Güzel. Burayı da yaptık. Burayı da yaptık. Süpermarket videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı, yorumlara oynamamı istediğiniz oyunlar ya da çekmemi istediğiniz videolar yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.